Türkçe sırlarına tekrar hoş geldiniz. Kırmızı halıların ve stüdyo ışıklarının ardındaki gerçek hikayeleri öğrenmek istiyorsanız abone olun, bizi desteklemek için katıla dokunun ve beğen butonuna tıklayın, etkileşiminiz daha derinlere inmemize ve size özel ifşalar sunmamıza yardımcı oluyor. Şimdi rahatlayın, bugünkü hikaye, Türk şov dünyasının en gizemli ilişkilerinden birini ortaya çıkarıyor ve yıllardır kapalı kapılar ardında saklanan ayrıntıları sunuyor. Milyonları büyüleyen bir ekran aşkı olarak başlayan hikaye, kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karmaşık bir anlatıya dönüştü. Bu fırtınanın merkezindeki çift Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy. Bir zamanlar televizyonda bir neslin aşk anlayışını tanımlayan iki isim. Özel hayatları, bir temsilci her şeyi değiştiren bir açıklama yapana kadar sessizlikle örtülmüştü. Bu gece, o açıklamanın satırlarını takip ediyor. Sadakat, strateji ve sevgi hakkında ne anlama geldiğini inceliyor ve milyonların fısıldadığı soruyu soruyoruz. Bu ikinci bir perdenin başlangıcı mı? Yıllarca hayranlar ve gazeteciler Hazal ve Çağatay'ın ilişkisinin ana hatlarını çizmeye çalıştı. Dedikodular sütunları doldurdu, ancak oyuncular büyük ölçüde sessiz kaldı. Sonra, magazin çevrelerini şaşkına çeviren bir harekette, uzun süredir mahremiyetlerini koruyan tek ses olan bir temsilci sonunda konuştu. Bu birkaç kelime bir zincirleme reaksiyon başlattı. Dedikoduların bir zamanlar eğlendirdiği yerde, şimdi analizler başladı. Bu tamamen hislere dayanan bir aşk mıydı, yoksa kariyer hesaplamaları ve kişisel bağlılığın ayrılmaz bir şekilde iç içe geçtiği bir ortaklık mıydı? Temsilcinin açıklaması yeniden değerlendirmeyi zorunlu kıldı. Ki yıldız, birbirlerinin kamusal imajının ve özel dirençlerinin ortak yaratıcıları olabilirdi. Her iki oyuncuya da yakın kaynaklar, sevgi ve mesleki uyumun birbirini beslediği bir ilişkiyi tanımlıyor. Dışarıdan bakıldığında, tesadüfe benzeyen kararlar, senkronize kamusal görünümler, dikkatlice zamanlanmış kariyer hamleleri ve ölçülü işbirliği tercihleri, aslında kasıtlı karşılıklı koruma eylemleri olabilir. İddiaya göre birbirlerinin projelerini desteklediler, roller hakkında danıştılar ve basında birlikte dolaştılar, yalnızca sevgili olarak değil, zorlu bir sektörde ortaklar olarak. Kenardan izleyenler şimdi çiftin seçimlerini yeniden değerlendiriyor. Ortak girişimleri reddettikleri bölümler, bilerek mesafe koydukları anlar, kasıtlı sessizlikler, hepsi Aralarındaki bağ eşlik eden duygusal yoğunluğu yönetmek için araçlar olarak işlev görebilirdi. Başka bir deyişle, aşk gerçekti, ancak bir kısıtlama paktı da öyleydi. Kırılgan bir yakınlığı korurken kariyer yollarını korumak için tasarlanmış bir pakt. Temsilcinin en çağrıştırıcı ifadesi. Aynı anda hem çok yakın hem de uzak insanlardı, çifti tanımlayan paradoksu yakalıyor. Bu, hem romantik yorumu hem de klinik incelemeyi davet eden türden bir ifade. Arkadaşlarının söylediğine göre Hazal, genellikle kendini korumak için sessizliği seçiyordu. Mesleğine